Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Yaşlanmayı geciktiren 10 besin. İçerdikleri antioksidanlar, vitaminler ve mineraller sayesinde bazı gıdalar yaşlanma karşıtı özelliklere sahiptir. Cilt genellikle vücudun iç problemlerini gösteren ilk organdır ve losyonlar, kremler, maskeler ve serumlar sorunu ancak geçici olarak örtebilir. Araştırmalar, meyve ve sebzeler açısından zengin bir diyetin donuk cilt ve kırışıklıklara karşı savaşmanın en güvenli ve en sağlıklı yolu olduğunu gösteriyor. Bu videomuzda vücudunuzu besleyecek ve içten gelen ışıltıyı yansıtacak olan en iyi 10 yaşlanma karşıtı gıdayı sizlerle paylaşıyoruz. 1. Kırmızı biber. Kırmızı biber, yaşlanmayı geciktirme konusunda oldukça büyük faydalara sahip harika bir antioksidan kaynağıdır. Kırmızı biber, kolajen üretimi için gerekli olan yüksek C vitamini içeriğine ek olarak karotenoidler adı verilen güçlü antioksidanlar içerir. 2. Havuç. Havuçlar büyük miktarda beta-karoten içerirler. Beta-karoten, cilt sağlığı için gerekli olan ve aynı zamanda cilt yaşlanmasını yavaşlatan A vitamininin öncüsüdür. A vitamini, tüm vücudun yaşlanmasını yavaşlatabilen bir antioksidandır. 3. Yaban mersini. Yaban mersini A ve C vitaminlerinin yanı sıra antosiyanin adı verilen yaşlanma karşıtı bir antioksidan bakımından zengindir. Yaban mersinine derin bir mavi renk veren bu maddedir. Bu güçlü antioksidanlar cildi güneş hasarından, stresten ve çevresel toksinlerden korumaya, iltihaplanma tepkisini hafifletmeye ve kolajen kaybını önlemeye yardımcı olurlar. 4. Üzüm. Üzümlerde bulunan antioksidanlar ve diğer polifenoller kalp için mükemmeldir ve ayrıca sağlıklı yaşlanmaya yardımcı olabilirler. Çalışmalar, üzümde bulunan polifenollerin beyin, kolon, gözler ve diğer organların sağlıklı kalmasına yardımcı olabileceğini göstermektedir. 5. Brokoli. Brokoli, C ve K vitaminleri, çeşitli antioksidanlar, lif, folik asit, lutein ve kalsiyumla dolu iltihap önleyici bir yaşlanma karşıtı besindir. Vücudun cilde güç ve elastikiyet veren ana protein kaynağı olan kolajen üretmek için C vitaminine ihtiyacı vardır. Brokoli, yüksek miktarda C vitamini içerir. 6. Çilek. Çilek, böğürtlen, ahududu ve kızılcık gibi orman meyveleri beyin sağlığı üzerindeki yararlı etkilere sahiptir. Araştırmalar yaşlanma sırasında bilişsel yetenekleri koruduklarını gösteriyor. Bu meyveler güçlü antioksidan ve iltihap önleyici bileşiklerle doludur.
7. Avokado. Avokado, sağlıklı tekli doymamış yağ asitleriyle doludur. Cildi nemlendirmeye, kırışıklıkları önlemeye ve güneşe maruz kalmaktan kaynaklanan zararlı toksinlere karşı korumaya yardımcı olan iltihap önleyici yağlar içerirler. 8. Ispanak. Ispanak süper nemlendiricidir ve tüm vücudu oksijenlendirmeye yardımcı olan antioksidanlarla doludur. A, C, E ve K vitaminleri magnezyum, demir ve lutein açısından da zengindir. Bu gıdadaki A vitamini saçların güçlü ve parlak olmasına yardımcı olurken K vitamini de hücrelerdeki iltihabı azaltmaya yardımcı olur. 9. Chia tohumları. Chia tohumları bitki bazlı omega 3, antioksidanlar ve düşünce, hafıza, ruh hali, kalp atış hızı ve cilt dokusunun sağlığı için gerekli minerallerle doludur. Sulu chia tohumlarının jelatinimsi kıvamı bağırsak geçişine yardımcı olur ve aynı zamanda kolesterol seviyelerinin korunmasına yardımcı olan ve aşırı yemeği önleyen bir tokluk hissi veren çözünür lif sağlarlar. 10. Kuru yemişler. Pek çok kuru yemiş, özellikle de badem, cilt dokusunu yenilemeye, cilt nemini korumaya ve cildi zararlı ultraviyole ışınlardan korumaya yardımcı olabilecek mükemmel bir E vitamini kaynağıdır. Özellikle cevizler cildin hücre zarını güçlendirmeye, güneşten korunmaya ve doğal yağ bariyerini koruyarak cilde güzel bir parlaklık kazandırmaya yardımcı olabilecek omega 3 yağ asitlerini içerirler.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.